Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videoda tekrardan karşınızdayız. Bugün <laughs> alışılmışlardan daha farklı bir videoyla sizinleyik. Phantom 3085 tek çeker. Gördüğünüz gibi amcamın traktör kazaya çekiyormuştu. Ben de geleyim bir videosunu çekeyim dedim. Tek çeker 10 milli mi kaçlı gaz ayağısı var, öyle bir şey var. Emmimle bir sohbet muhabbet hemen. Evet dostlar, Phantom'a bindik. Phantom biraz <laughs> içine biraz fazla ses alıyor. Yeni motorlarla bir bayağı bir şey var yani arasında farkı. Ama emmim memnun bayağıdır. Yani çoktan beridir Phantom'u kullanıyor. 10 milli gaz ayağı galiba arkasındaki. Nohut yerine çekiyoruz gaz ayağını. Yavru ingiliyor. Tek çeker olduğundan ama yani hakkını verebiliyor, hakkını veriyor bu motor. Bayağı iyi. Şöyle. Bunu zaten şeyden de bilirsiniz, TikTok'tan diyeyim, görmüşsünüzdür. Paylaşıyorum belki markette. Bayağı ses alıyor ama içine motorun sıcağı da gelmiş. Motor 4757 saatte. Emmim bayağı iyi kullandı. Ama değiştirecek, o da büyüteceğim diyor. Seri 1 ile çekiyor. Lift otomatiği falan var yani, bu yeni motorlarda aşağı yukarı aynı. MF'nin en iyi serilerinden bir tanesidir yani, çok şeyli. Adı nedir? Güçlü ve kuvvetli bir motor. Ah, hey. Gördüğünüz gibi vitesi neyim be, acayip ya. Biz alışkın değilik. Emmim öyle yazık oynuyor. Vitesine neyim. Toprak bayağı tav. Şu lifti bir atalım. Tekerle de bayağı zor oluyor bu motorda ya. Vallahi bayağı zor oluyor. Kabin şeyi falan iyi. Yakıtı da iyi bu motorun yani. Bu motoru seviyorum ben. Arpayı neyim iyi çekiyorum. Biraz sesli konuşuyorum çünkü içine bayağı bir ses alıyor. 10 milli gaz ayağını bayağı iyi çekiyor. Şöyle göstereyim. Oo, camı da tutmuyor. Bunun camı tutuyor ya.
Her an düşebilir. Evet, her an düşebilir dediğimiz gibi düştü. Sunroof'u falan her şeyi var. Lakin çalışmıyordur. Emmimin traktörü de değiştireceğiz işte. Kaç model hiçbir bilgim yok. Sadece tek çeker. Dehşetül vahşet bir motor. İçi de bayağı sıcak. Motorun sıcağını herhalde hep bize veriyor. İçinden bu kadar çekeceğim. Sonra biraz da dışından çekerim. Amcamı üşütmeyeceğim. Hava biraz serin. Bizim mandırada şu yandaki ekin de bizim Feyzullah amcam olur kendisi. Kraldır. Egzozu biraz saçma yerde ya. Ortada olmasa iyiymiş de. 15'liği affetmiyor ya yavru. Gördüğünüz gibi. Bize kıyamadı. Şöyle biraz da büyük açta çekeyim. İyi sür, rahat sür dedi. Biz de sürüyoruz bakalım. Arkasını da açamıyorum yani. İncecik bir yer kalsın da öyle açayım. Motor da kayıyor herde yani. Hergele derin yapmış. Dörtlü pulluk takıyor. Motor yani çoğu tek çeker bu şeyi gösteremez. Ben açık konuşayım. Massey'in en baba serilerindendir kendisi. Güzel traktör ya. Yarın bir gün de gübremiz gelecek inşallah. Bir gübre videosu çekeceğiz diye umut ediyorum. Motorun camı falan biraz kirli ama <laughs> yapacak bir şey yok. Güzel traktör. Ama zaman ayak uydurmak gerekir. Nasıl diyeyim yani, bir şöyle oynamak varken vites biraz şey oldu yani eskide. Ne kadar güzel traktör olursa olsun. Ama gerçekten sağlam traktör bayağı. Seri 1 ile çekiyor. Rolerde derinlik de şöyle bakın. Evet. Ara sıra gazı falan takılabiliyor yani. Oluyor öyle şeyler. Bakın yine takılı kaldı. Sanki var ya otomatik gaz şey yapıyormuşuz gibi. Şuna basalım da anca indiriyor zaten. Yorulmuş herhalde emmim de, az ben dolanayım. Sonra ufak bir de dışından şey çekeriz. Olur biter.
Mart geldi, gübre atacağız dediğimiz gibi. Bir de gübre videosu çekebilirim. Amcam falan işte bu Feyzullah amcamla falan bir gübre aldı. Bir tır kadar. Bakalım bir hayırlısı. Toprak da bayağı gönen nohut ekecek. Herhalde şuradan da bir çizik almış. Ya sesi falan çok iyi. Bunların da neşesi şeyi anladınız mı yani? Nasıl diyeyim? Eğlencesi bir başka ya bu motorlarında. Eğlencesi gerçekten bir başka yani. Güzel. Yorucu ama iyi yani. Güzel. Amcamla bir tane <laughs> arkadaşı durdu. Onunla konuşacaklar herhalde. Evet. Ben şuraları biraz daha karalayayım. Arkadaşlar biraz daha dışarıdan çekeriz. Olur biter. Evet. Makine <laughs> aşağı kendime verdim. İçi çok sıcaktı ya. Yaktı beni. Yüz yastığı yaptım. Burası kaldı bir. Bir gidip bir gelip ondan sonra <laughs> arkada reklamması yanıyor. Güzel traktör ama ha, çekiyor yani, çekmem demiyor kral. Bak bak bak. Acık şeyi geç atıyor ya. Var ol, var ol. Emmim de kıracak herhalde ya. Acık. Bana öyle geliyor. İyi oldu ya. Hem video çekmiş olduk. Fantom'u da bayağı da çekmek istiyordum. İyi yakaladık böyle. <laughs> Arkada tek lambası geliyor ya. <laughs> Şapşil. Bu arada 1200 bilmem kaç abone olduk. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Son videomuza da ilginizden dolayı daha da çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum çünkü ben. İyi izlendik. Abone olun, like atın arkadaşlar. Bakın şuraya şöyle. Fantom ya. Abone, kelebekler de çıkmış. İsmail Reis yok bugün de. Yarın inşallah gelir. Gübre atacağız nasıl olsa. Tandem atarız herhalde gübreleri de epey bir video çıkacak. Emmim dediğimiz gibi buraya nohut ekecek. Phantom 85 beygir bu. Köyde iki tane var bundan. Bir de 75'liği var.
Yavruya bir bakın ya, biraz ışıltı. Geceye kaldık arkadaşlar. Ben şey yapacaktım, gündüz çekerek diyordum. Yani gündüz gibiyken ki dolanana kadar bizim Matris'te bir kere gittiğimiz yere bu 4 defa mı gidiyor, ne gidiyor? Ortalama 4 defa falan gidiyor. Şurada da bizim arpa var, Tarım 92. Ya makine rolantide çekiyor. Biz daha yeni şurada şaseledim. Süper ya. Hiç boğulma yok ya. Oo. Hemen şov yaptı. Evet. Çok haşin makine ya. Sesi mesi Reşat Altını ha. Eskidi yani, teknolojiye ayak uydurmak lazım. Evet dostlar, kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler efendim.